Fethiye, Bodrum ve Marmaris Belediye Başkanları ortak bir basın açıklaması yaparak iç turizmin olumsuz etkilenmemesi için 14 Eylül'de başlayacak olan 2015-2016 eğitim öğretim yılının Kurban Bayramı sonrasına ertelenmesi talebinde bulundular. Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Fethiye Belediye Başkanı Behçet Saatçı ve Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar bir araya gelerek turizm değerlendirme toplantısı yaptı. Toplantıda bölge turizmini olumsuz etkileyen unsurları masaya yatıran belediye başkanları, turist sayısındaki düşüşün önlenebilmesi için alınacak tedbirleri konuştu. Ortak tanıtım çalışmaları yapma kararını da alan Saatçı, Kocadon ve Acar, düzenli olarak toplantılar yaparak bölgedeki turizm potansiyelinin gelişmesi için iş ve güç birliği yapma kararı aldı. İlk toplantıdan çıkan ortak bildiride turizmcilerin yabancı turist sayısındaki düşüşü yerli tatilcilerle kapatmaya çalıştığı vurgulandı. Bildiride yerli tatilcilerin okulların açılmasıyla birlikte turizm bölgelerinden çekileceğini hatırlatan belediye başkanları, öğrencilerin okulların açılmasından 10 gün sonra 24 Eylül'de Kurban Bayramı için tekrar tatile gireceğini belirterek okulların açılış tarihinin Kurban Bayramı'ndan sonraya bırakılmasını istedi. Behçet Saatçı, Mehmet Kocadon ve Ali Acar'ın imza attığı ortak basın açıklamasını okuyan Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı Mete Atay şu ifadeleri kullandı. Milli Eğitim Bakanlığı ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ortak bir çağrıda bulunarak okulların açılış tarihinin bir hafta ertelenmesini istiyoruz. 2015-2016 eğitim öğretim yılı 14 Eylül 2015 günü açılacak. Bir hafta sonra ise Kurban Bayramı haftası başlayacak. Bu durumun çocuklarımızın motivasyonu ve konsantrasyonunu olumsuz etkileyeceğini hem de daha öğretim yılı başlamadan tatile girerek eğitimin sekteye uğrayacağını düşünüyoruz. Bu tür bir kararın aynı zamanda iç turizmimiz ve ekonomimizi çok olumlu etkileyeceği, olumsuz geçen ve büyük kayıplar yaşayan turizm işletmelerinin kısmen yaralarının sarılacağını, aileler için de önceden tatillerini planlama fırsatı vereceğini düşünerek okulların açılış tarihinin Kurban Bayramı'ndan sonraya bırakılmasını talep ediyoruz. Bunun bir an önce açıklanmasının gerek okula hazırlık, gerekse tatil planlaması bakımından sayısız yararları olacaktır. Bu talebimizin olumlu değerlendirilmesini saygılarımızla arz ederiz, dedi. Okulların erken veya geç kapanıp açılmasının ilk kez yapılmadığını da hatırlatan Başkan Yardımcısı Atay, geçtiğimiz yıllardan örnek vererek köy okullarının tarıma destek verilmesi amacıyla 23 Nisan'da kapatıldığını ifadelerine ekledi.